Şimdi kutuplaşma kısmına gelelim. Bir İzmir Fuarı yaptık. doksan üç yıllık hepimizin anılarında apayrı bir yere sahip olan, hepimiz için fuar dendiğinde yüreğimizi titreten bu kadar kıymetli bir yer. Tarihinde ilk kez iki açılış birden oldu. otuzunda genel başkanınıza, otuz birinde İmamoğlu'na bir açılış tertipleme düşünceniz oldu anlıyorum. Ön sözünüzde diyorsunuz ya sıçrama yapmamız lazım. Yani demokraside sıçrayacağız, altyapıda sıçrayacağız, her yerde sıçrayacağız. Peki yirmi sekiz milyon oy almış bir kitleye hakaret eden, devlet büyüklerine saygısızlık ve hakaret etmekten çekinmeyen, ağza alınmayacak ifadeler, biz burada vandalizm dedik ayağa kalktınız ya. Demek ki o şahsın ismini bile anmak istemediğimiz o şahsın kullandığı kelimenin bir tanesini bir arkadaşım kullansa herhalde meclis bütün sandalyeler falan havada uçacak. Yani vandalizme bu kadar bağıran Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlarıma kalkıp orada kullanılan ifadelerin bir tanesini bile söylemeyi kendime yakışı bulmam. Grubumdan bir arkadaşım da kullanmaz. Biz de bunu uygun bulmayız. Peki kutuplaşmayı kim yaptı? Bu şahsı onur konuğu yapan siz yaptınız. İzmir'in doksan üç yıllık fuarına leke düşürdünüz. Ben Sayın Özgür Özel'e en ufak bir saygısızlığı, hakaretsizliği yapan bir kişiyi kınamaktan çekinmem, doğru bir yol yürümem ama siz onu en öne oturtturmayı, İzmir fuarını Cumhuriyet Halk Partisi'nin arka bahçesi yapmaktan gram çekinmediniz. Ve kalktınız buraya kutuplaşmayı yazıyorsunuz. Cumhurbaşkanı yardımcımız bu ülkenin şu an itibariyle sevseniz de sevmeseniz de en üst makamını temsil eder. Yani devlet İzmir Fuarı'na en üst makamdan saygı duyarken Cumhuriyet Halk Partisi ev sahibi olma sıfatıyla maalesef bu ülkeyi, bu milleti kutuplaştıran, ayrıştıran bir şahsiyeti onur konuğu diye sunmayı kendine uygun gördü.